Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Brookhaven oynayacağız. Ee, evet. Ee, arkadaşlar karakterim bu benim. Bu değil arkadaşlar. Bu alamayız. Bu. Şimdi bir araba alacağım. Ee, bu araba olsun. Küçük arabaları severim. Gidiyoruz. Yukarıya gitsek. Arkadaşlar inanılmaz. Gerçekten burada çok insan var. Ben şimdi buraya gireceğim. Tuvalet. Arkadaşlar benim tuvaletim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar bebek şimdi ilk karakter tuvaletini yaptığına göre, çünkü çok tuvaleti gelmişti. Yaptık. Ee, şimdi ner evden çıkalım bence. Arkadaşlar burada kilitli kalırsa korkuyorum. Allah yine mi ya arkadaş? Bir şu banyodan çıkamadık. Dedik ve çıktık. Hmm, şöyle bur ön kilitlememiş. Buradan çıkıyoruz. Öbür ev, öbür evler kilitli. Bir de çok merak ediyorum. Hmm. Şöyle kamerayı yukarı kaldıralım. Mık mık mık. Bakın arkadaşlar buralar girmek çok kolay. Genellikle bu evlerin kapısı açık oluyor dedim ama olmuyormuş. Yani bilerek kapıyorlar. Akıllılar. Çünkü ama yani bu oyunda hile de var. Çünkü yatak koyuyorsun. Sonra evin içine girebiliyorsun kilitli olan evlerin içine.
Arkadaşlar e, şu kız mı erkek mi bilmiyorum ama onu takip edelim. Şu arabayı bir çalsak. Bu arabayı çaldı. Allah. Arkadaşlar. Tüh. Şöyle sürelim bakalım. Çaldım arkadaşlar, gidiyorum. Hiç. Yani öbür arkadaşlar sürüyorum ve gidiyorum. Öbürleri hiç umurumda değil dermiş gibi. Heh. Sonunda arabayı kapattı. Çünkü onu ondan bunu bekliyordum. Oo arkadaşlar, bu ev bayağı bir açık ha. Ama bu ev kapar. Yani her tarafı bayağı açık. Neyse biz çıkalım buradan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Bay bay.